Merhaba hanımlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Yine sizlere köprülü bir oya anlatımı yapacağım arkadaşlar. Şimdi yazmamızın tığ battısını yazmanın renginden yapalım. Bakın benim beyaz. Beyazla tığ battımı yaptım. Gözüküyordur inşallah. Bugün kameramda bir sorun var. Halledeceğim ben o sorunu inşallah arkadaşlar. Bu videoyu da başarılı bir şekilde sorunsuz çekersek halledeceğim. Yazmamızın tığ battısını yazmamızın renginden yapıyoruz ki oyamız ortaya çıksın. Mesela mavi yapsaydık böyle güzel göstermezdi mavi olsaydı altı ya da e, bu renkten tranj renginde olsa böyle güzel göstermezdi oyamız. Yazmamızın tığ, tığ e, battısını yazmamızın renginden yapalım. İçinde bulunan yazmamızın içinde bulunan renklerle de bu köprülerini yapalım hanımlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyorum, başlıyorum. İlk işimize başlarken arkadaşlar öyle göstereceğim ben sizlere. Başına bir kez dolayalım. İlk tığ battısına batalım. iki, iki alıp iki tane trabzan yapıyorum. İlk tığ battısına batıp bakın. iki, iki. İkili trabzan yaptım. Şimdi sekiz zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincirimi çektim. Başına bir kez doladım. Aşağıdan bir, iki tığ battısı atlayıp üçüncüye girdim. iki, iki aldım yine. Başına bir kez dolayıp, pardon. Başına bir kez doladım, yuvaya girdim. iki, iki aldım bakın. Şimdi bu ipimizi böyle ilmeğimizi, bu iki ip birden gidiyor hanımlar. İlmeğimizi uzatıp bıraktık. Şimdi ilk başlarken diye gösterdiğim için ilk ikinci renge geçerken nasıl geçiyoruz? Buraya girip ipimizi sabitliyoruz zincire. iki, iki zincir çekelim. İlk başlarken başına bir kez dolayalım, yuvaya girelim. iki, iki alalım. iki, bakalım. iki, üç, üç tane trabzan yaptım ikili. iki zincir çektim, dibine battım. iki zincir çektim, başına bir kez doladım, yuvaya girdim. iki, iki. Yine başına bir kez doladım. iki, iki aldım. üç tane trabzanım olunca çekmiş olduğum zincirle beraber yine iki zincir çekip dibine battım. iki zincir çektim, başına doladım, yine yuvaya girdim. iki, iki. iki, iki aldım. iki zincir çektim. Zincire battım.
dört tane pimpiriğimiz olacak arkadaşlar. Üçüncü pimpirik yaptım. Şimdi iki zincir çektim. Yine zincire battım. iki iki aldım. Başına bir kez doladım, girdim. iki iki. Çekmiş olduğum zincirle beraber üç trabzan olunca dördüncü trabzanımı iki zincir çekip bakın dibine batarak yapıyorum. Şimdi hanımlar, bu ipimiz, ilmeğimiz önde olacak. Bunlar arkada olmayacak, bunlar önde olacak. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın başına bir kez doluyorum. Hemen bu sarıyla yaptığımız ikili trabzan var ya, aynı yuvaya giriyorum. Yanından iki iki alıyorum. Başına bir kez dolayıp aynı yuvaya girdim. iki iki aldım. Şimdi sekiz zincir çekiyorum. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz. Başına bir kez doladım. bir iki tığ batısı atladım. Üçüncüye girdim. iki iki aldım. Başına bir kez doladım. Yuvaya girdim. iki iki aldım. Şimdi ilmeğimi uzattım, bıraktım. Şimdi buna geçiyorum. Ne yapıyoruz? Bakın hanımlar. Bakın şimdi. Başına bir kez doluyorum. Direkt bu zincire. Bakın buradan bu zincire atlıyorum. Giriyorum. iki iki alıyorum. Başına bir kez dolayıp içine giriyorum. Tekrar iki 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 oldu. Başına bir kez doladım. Tekrar girdim. iki iki üç tane trabzanım olunca iki zincir çektim. Dibine battım, kapadım. Tekrar iki zincir çektim. Başına bir kez doladım. Yuvaya girdim. iki iki. Başına bir kez doladım. Yuvaya girdim. iki iki aldım. üç trabzanım olunca çekmiş olduğum zincirle beraber bakın. iki zincir çekip dibine battım. iki zincir çektim. Başına bir kez doladım. Yuvaya girdim. iki iki. Yine üç tane oldu. iki zincir çekip dibine battım. üç tane pimpirim oldu. Dördüncü yapacağım. iki zincir, yuvaya girdim. iki iki aldım. iki iki. üç tane oldu. iki zincir çektim. Dördüncüyü dibinden battım. Başına bir kez doluyorum. Bakın bu mavi ip ilmek önde kalıyor. Hemen maviye bakın. Hemen maviye girdiğim tığ battısına aynı yere giriyorum. iki iki alıyorum. Başına bir kez doluyorum. Aynı yere giriyorum. Bakın aynı yere girdim. iki iki aldım. Bakın. Şimdi sekiz zincir çekiyorum. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz. Başına bir kez doluyorum. bir iki kutucuk atlayıp üçüncüye giriyorum. iki iki alıyorum. Yine giriyorum başına bir kez dolayıp iki iki. Pardon.
Başına bir kez doladım. Yine aynı yere girdim. iki iki aldım. Bakın yan yana ikili trabzanımı yaptım. Bu ilmeğimi burada bıraktım. Şimdi maviye geçiyorum. Zincirimi çekip trabzanımı yaptıktan sonra bırakıyoruz. Bakın şimdi. Başına bir kez dolayıp buradaki zincire zincirden giriyorum. iki iki alıyorum. Başına bir kez doladım, girdim. iki iki. Başına bir kez doladım, girdim. iki iki. İnşallah anlatabiliyorum. iki zincir çektim. Dibine battım, kapadım. Tekrar iki zincir, başına bir kez dolayıp iki kere de aldım. Çekmiş olduğum zincirle beraber üç trabzanım olunca yan yana iki zincir çekip dibine battım. Bu işlemi bir iki oldu. dört kez yapıyoruz burada. iki iki alıyoruz hep. üç tane trabzanım oldu. iki zincir çektim, dibine battım. dördüncü trabzanı öyle elde ettim. iki zincir çektim. Başına bir kez doladım, yuvaya girdim. iki iki. Başına bir kez doladım. iki iki al. iki zincir çekelim. Dibine batalım. Bakın dört tane oldu. Şimdi ne yapıyorum? Başına bir kez dolayıp hemen bu sarılı iki trabzan var ya hanımlar. Şöyle kameram lütfen açıyı güzel sabitle. Bakın iki tane sarılı trabzanım var ya. Başına bir kez doluyorum burada. İlmeklerin kaçmamasına dikkat edin. Başına bir kez doladım. Aynı sarının olduğu yuvaya giriyorum. iki iki aldım. Başına bir kez doladım. Tekrar aynı yere girdim. iki iki aldım. Şimdi sekiz zincir çekiyorum. Başına bir kez dolayıp bir iki tığ battısı atlayıp üçüncüye girip iki iki alıp trabzanımı yapıyorum iki tane yine. Şimdi bu ilmeğimizi burada çekip bırakıyoruz arkadaşlar. Bakın buradaki sarıya geçiyorum. Bu iki renk iple gidiyor, devam ediyor. Çok da basit, güzel, kolay bir oya. Şöyle göstereyim sizlere. Çok da güzel bir oya hanımlar. Ne yapıyoruz? Bakın. Başına bir kez doladım. Buradaki zincire girdim. iki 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 iki. Başına bir kez dola gir. iki iki üç tane trabzanım oldu. Yan yana. Şimdi iki zincir çektim.
Dibine battım. Bu işlemi dört kez yapacağım. Hızlı geçiyorum, anlattım çünkü. üç tane trabzan olunca iki zincir çekip dibine batıyorum. iki zincir çekiyorum. Çekmiş olduğum zinciri trabzan olarak sayıyorum. Başına bir kez dolayıp yuvaya giriyorum. iki iki. Başına bir kez dolayıp yuvaya giriyorum. iki iki. iki zincir çekip üç tane trabzan olunca dördüncüyü dibinde batıp kapatıyorum. iki zincir çekiyorum. Aynı işlemi yapıyorum. iki iki. üç tane oldu. iki zincir çekip dibine batıp kapatıyorum. Başına bir kez doluyorum. Bakın. Bu ipleri öne alıyoruz. Önde duruyor her zaman. İlmeğimiz ve ipimiz önde duruyor. Bu ikili trabzan, mavili trabzanın yanına hemen iki tane trabzan yapıyorum. Bir, iki kere de çıkarak başına bir kez doladım, girdim. Bir, iki kere de iki, iki aldım, çıktım. sekiz zincir. Başına bir kez doladım. Bir, iki kutucuk atladım. Üçüncüye girdim. iki, iki aldım. Yine girdim. iki, iki aldım. Evet hanımlar, ben burada bu renk ipimi kesiyorum. İnşallah anlatabildim. Şimdi mavi ile devam edip göstereceğim kalan kısmını. Aynı, sadece şöyle bakın. Burada mavimi alıyorum. Başına bir kez dolayıp direkt bu zincire giriyorum. iki, iki alıyorum. Başına bir kez dolayıp zincire girdim. iki, iki. iki, iki, üç tane trabzanım oldu. bir, iki zincir dibine battım. iki zincir, iki, iki. iki, iki aldım. üç oldu. Pardon. Başına bir kez doladım, zincire girdim. iki, iki aldım. iki zincir çektim, dibine battım, kapadım. iki zincir çektim, aynı yuvaya girdim. iki, iki aldım. Yine aynı iki, iki aldım. Aman Allah'ım. Lütfen kamera yapma bunu bana, bozuluyor musun anlamadım. iki zincir çektim, dördüncü trabzanı. Ama çok defa tekrarladım. İnşallah anlatabildim hanımlar. iki zincir çektim. iki, iki. Yine dördüncü. iki. üç tane trabzanım olunca iki zincir çekip dibine battım. Devam etseydik ne yapıyorduk hanımlar? Başına bir kez dolayıp bakın bu ikili trabzanın yanına iki tane yine ikişer çıkarak maviden trabzan yapıyordum ve sekiz zincir çekiyordum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekip başına bir kez dolayıp iki tığ batısı atlayıp üçüncüye girip iki, iki alıp iki tane Trabzan yapıyorduk. Bu ilmeğimizi böyle bırakıp sarı burada duracaktı. Sarıyla devam edecektik. Çok kez anlattım. İnşallah anlatabildim hanımlar. İnşallah başarılı oldum bu oyada da. Evet hanımlar, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Siz üyelerden gelen oyalara yer vermeye devam ediyorum. Sağlıcakla kalın.